Maddi ya da manevi olarak herhangi bir konuda yardıma muhtaç olan kimselere yardım edilmesi durumuna yardımseverlik adı verilir. Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece diyor ünlü halk ozanımız Aşık Veysel. Biz de diyoruz ki yardımseverlik yolu da çok uzun ve meşakkatlerle dolu bir yoldur. Hiçbir menfaat gözetmeksizin yapılan yardımlar insanlar arasında sevgi ve kardeşlik duygularını geliştiren bir olaydır. Bu yolda emeğini, maddi ve manevi desteğini esirgemeyen, derneğimize 50 yıl ömrünü ve gönlünü veren, bir fiil çalışan değerli üyelerimize 50. yıl vefa plaketlerini vermenin gururunu yaşıyoruz. Ben ve yönetim kurulu arkadaşlarım adına kendilerine, ailelerine çok teşekkür ediyor ve saygılarımızı sunuyoruz. Ayten teyze.
Şimdi Ayten ablam burada.
Bu Ankara'dan geldi. Dilek Hanım'ın şeyi.
Teşekkür ediyorum.
Her şey için teşekkür ederiz.
Hepinize İyi, iyi, iyi başarılar diliyorum her zaman. Bütün çalıştığım sene dernekten çok mutlu oldum.
Evet.
Çok huzurlu ayrıldım. Gençlere de tavsiye ediyorum. Çok sağ olun. Teşekkür ederim böyle şey.
Biz teşekkür ederiz.
Ben sağ olun.
Hem ömrünü hem gönlünü verdin.
Sağ ol canım, teşekkür ederim.
Maddi manevi çok teşekkür ederiz.
Sağ ol canım. Sağ ol. Sağ ol canım.
Nice yıllara inşallah hep birlikte.
Dur şunu şöyle alayım. Yanıma alayım. Oldu canım. Çok teşekkür ederim. Hepinize.
Hayri Beyhan.
Evet, Tarihi. Canım benim.
Alev abla şöyle geçseniz.
Şuradan geçelim.
Çünkü şey oluyor da.
Işık, ışık değil, doğru.
Orada kalıyor.
Nasıl? Işık, ışık şey yok.
Hayriye ablanın da çok emeği vardır.
Yani hakikaten çok severek her zaman, her zaman
Sağ olsun. Hepsinin, hepsinin.
Ömrünü gönlünü verenlerden biri de o zaten.
destekleyerek çok güzel günler geçirdik. Çok teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun arkadaşlar. Sağ olun.
Şimdi
Hepinize.
Teşekkür ederim.
evet. Günay ablam, ah canım benim. Çok isterdim onun da burada olmasını ama gönlümüz onunla. Onun da çok emeği var.
Kayınvalide.
O da ömrünü gönlünü verdi. Ona da her şey için teşekkür ediyoruz. Acil şifalar diliyoruz. Sağ olsun o da evlatları Hakan sağ olsun bayrağı devraldı. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sizin de emeklerinize, yüreklerinize sağlık. Bizi unutmadınız. Teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Unutulur mu?
İnşallah ben ve benden sonraki ikinci nesil, üçüncü nesil de buraya yardım etmeye devam etsin.
O kaç sene oldu.
İnşallah.
Bunu isterim yani. Bunu hedefliyorum.
Çok sağ olun.
Yüksel teyze.
Yüksel teyzem. O da şey.
Evet Yüksel teyze, senin de emeğin çok.
Canım Şöyle resim çekelim.
Çok teşekkür ederim. Senin de eline, emeğine sağlık.
Saygıdeğer başkanımıza, size kıymetli arkadaşlarımıza bu anlamlı plaketi bana verdiğiniz için çok onur duydum. Hepinize teşekkür ederim.
Biz de sizinle gurur duyuyoruz.
Hayırlı günler. Sağ olun.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler.
Hepinizin hem gönlünüzü hem ömrünüzü maddi manevi verdiniz.
Hayırlı olsun.
Bana ve arkadaşlarıma hepiniz çok destek oldunuz.
Sağ olun.
Hem abla oldunuz hem anne oldunuz.
Önder oldunuz en başta.
Sağ olun.
Yani yaşadığımız sürece
İnşallah başarımız daha iyi olur.
İnşallah.
versin.
Ama bundan sonra tabii, tabii, tabii.
Bunlar da bizim size küçük bir teşekkürümüz.
Daha iyi olur başarımız inşallah.
Ankara beni aradığı zaman kim var? 50 yıl var mı dedi. Herkes şok oldu. Ankara 2-3 defa aradı. Gerçekten onlar bu kadar yıl mı çalıştı? Dedim ki yaşınızı bilmiyorum ama sizin yaşınız kadar geçmişleri var dedim.
Şimdi öbür derneklerde yok öyle. O kadar öbür derneklerde bu sayıda yok.
Beni sadece hepinizi alsam şöyle plaketleriyle ya da şöyle mi dursun?
Yok tabii. Yok. Her gittiğimiz zaman herkesi tanırdık. Değişik değişik.
Şöyle açıverelim.
Değişiyor.
Ali'ye masaya alıp da
Ha,
Oraya
olmuyor mu?
oraya yapalım.
şimdi halat orada da çekilecek de alevle bir çekilsinler diye.
Şimdi Ha.
Öyle mi yapalım?
Ondan sonra oraya.
Plaketi açalım biz de.
Evet.
Bir dakika.
Hepiniz plaketlerinizi açın.
Bir dakika yavrum.
Plaketlerinizi alalım.
Bir dakika.
Biz görmeyiz artık.
Yaşlandık, yaşlandık. Eller hareketler oluyor, zor. Hepinizinki hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun, teşekkürler. Hadi.
Ben kaldıramadım hemen.
Bir dakika.
Hadi ha şöyle
Şöyle şöyle yap da.
Ha şöyle.
Şöyle yapalım.
Ha şöyle.
Allah hepinize de nasip
Oldu.
Bir elini
etsin.
Tamam, gayet güzel.
Biraz sonra biz daha yeni.
edersen şöyle ha şöyle tutalım. Bir dakika.
Yaşından gelmiş.
Yapalım da kaymasın,
Çalışacaksınız, Allah ömür versin.
Ay kayacak mı?
düşmesin bir yere.
Nasıl?
Evet, düşecek.
Ha şöyle yapalım. Şöyle ha şu o arada.
Evet.
Evet.
Ay, elinizde tutun.
Çekiyorum.
Peynir. Ay.
Oldu mu? Oldu. Teşekkür ediyoruz hepinize de.
Biz de size.